Custom Night oynuyoruz. Dururuk duruk. Bak buradan biri gelecek. Artık biri gelmeyecek. Ya bak abicim. Seni sevmiyoruz, bakmıyoruz. Bir, bir de önüme geliyor. Lütfen beş yaşamasın.
Thank you for depositing five coins.
Thank you. Ben teşekkür ederim. Sen yeter ki bu coin benim kafamı ısırma. Anladın mı? Taktik buldum lan. Neyse.
Tek başıma oynayacağım dedim onlara.
<laughs>
Tek başıma.
Arkamda bir adam var. Acaba adam mı? Çok garip sorular bunlar. Abicim niye açayım? Bak bunları açtım. Normal basit F NAF mantığı yapacağım. Seni açmayacağım. Seni açacağım. Başka niye açayım? Bu Vakır Vrok. Seni açmayayım ya. Sen sıkıntılı bir manyaksın. Seni açarım adamım. Manyak. Şimdi diyorsunuz ki adamın niye manyak? Her adamın akıllı olmak zorunda değil. Freddy. Seni seviyorum. Oh, oh, oh. Yes, ben sana ne yapacağım? Yedik. <laughs> Senin Rockstar. Bir dakika. Rockstar bu ne? Ha gitarına bilmem ne yapacağız. Ha gitarını ne çalacağız ya da bir şeyler yapacağız. Gitarını uzaklaştıracağız. O gitarını şey yapmak için geliyor. Mal.
Biri geldi. Bir şey. <laughs> Ya bunun gitarı nerede? Ya, ya kapıyı kapattım.
That game was totally rigged.
Kırdın mı? Senin koca parmaklarını diyorsun. Anladın mı? Abicim bu sefer ne oynayacağım? Ne? Ayıların saldırısı bu ne? Ayıların saldırısı. Bu ne? Şuna sıfırlarsam oynayabilirim belki. O çok adam yok zaten. Umarım düşündüğüm gibi beni tokatlamazlar. Bunu geçmeliyim ya. Lezzet yazıklar. Tuttu. Bu ne lan? Sana ne yapacağım? Sana ne yapacağım koca ağızlı abi? Hiçbir şey anlamadım ben buna. Ya önümde çok büyük. Gel. Okuyacağım. Nightmare Balloon Boy. Flashları tutun. Tutuyoruz abi sen. Derdin ne senin? Flashlight al ye zıkkım lan. Ya ne yapayım, ne istiyorsun? Kamerayı mı açmayayım? Bir de oynayacağım, ondan sonra başka bir şey oynayacağım. Kamerayı açmak yok diyor adam bize. Adam bize açma diyor. Biz de açmayız. Sana bol bol ışık. E ben ne yapacağım? Kapı, tüm kapıları kapat. E burada bir şey çuvalı gibi bekleyeceğim. Bu ne? Ya kamerayı aç. Aç. Ne oldu lan? Ama ben ne yapacağım?
Hello?
Senin kafanı.
Well, if you're hearing this and you made it to day two,
Ya ben sana ne yapayım? Allah'ın belası. Evet, şimdi bu canavar beyin şeyini açıp oynayacağım. Bu da son gece olsun. Kapat. Ölürsem bir gece de oynayacağım. Çünkü bu gece benim gecem. Beni görüyor musunuz yansımadan? Gelirken sanırım görüyorsunuz. Endo. E kapatacağım, ne olacak? Ama hı, errormuş. Ne yapacağım bilmediğim için. Vallahi korkmadım dersem yalan olur. Ya ne oluyor? La Puppet
Seeing you powerless is like music to me.
diyor ki Golden Freddy'ye şu an. Senden nefret etmiyorum ama yoluma çıkmamalısın dedi. Ne kısa bir telefon görüşmesiydi de. Videoyu durdurmayı unutmadım, pardon, özür dilerim. Fanlar. O FNAF Show bilmem ne şey oynuyorduk. Pizza Simulator. Hot dog. Eee. Bakalım bu oyun hala var mı? Abone yok, yaşasın. Abicim ne yapayım ben size? Kim var belli değil ki. Bak bunlar.
Ne oluyor ya?
Uh, hello, hello. Uh, for today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques.
He.
When using an animatronic as a suit, the spring locks located around the inside of the suit. It may take a few moments. Position your head and torso between these parts in a manner where you can move and speak.
Winston'dan bir güç.
Try not to nudge or press against any of the spring locks inside the suit. Do not touch the spring locks at any time.
Ne oldu?
Do not breathe on the spring locks, as moisture may loosen them and cause them to break loose. In the case that the spring locks come loose while you are wearing a suit, please try to maneuver away from populated areas before freaking out, as to not ruin the customer experience.
Alpi? Oha yok oldu araba. Lan giyeceğiz.
As always, if there is ever an emergency, please go to the designated safe room.
Korku.
Every location is built with one extra room that is
Nereye ki?
Sütleri götürmeye getir.